Herkese merhaba. Bugün balayı kurabiyesi yapıyoruz. Bir su bardağı fındığı rondodan geçirip toz haline getirdim. Karıştırma kabına alıyorum. Üzerine bir su bardağı un, yarım su bardağı pudra şekeri ilave edip karıştırıyorum. Ortasını açıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ ilave edip yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. İstersek elimizle de şekil verebiliriz. Ben dondurma kalıbı kullanıp şekil vereceğim. Kalıbımı alıyorum. Yağlanmış ya da yağlı kağıt serdim. Fırın tepsisine diziyorum. Kurabiyelerimizi önden ısıttığımız yüz altmış derecelik fırında on dakika pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Kıvamını da göstermek istiyorum. Bu şekilde dağılan enfes bir kurabiye oldu. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.